Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte minişler traktörde oynayacağız. Hadi oynayalım. Anne gelsene hadi. Of, geliyorum ya. Neredesin oğlum? Ay kızım. Anne hep karıştırıyorsun. Evet, traktörü kaçırmayalım. Gel hadi oturalım. Nerede bizim yerimiz? Ay. Neredeydi anne bizim yerimiz? Bilmiyorum ben de kızım. Ha, bak burada. Evet anne, hadi oturalım. Gel hadi kızım. Bu da lol bebek arkadaşlar şöyle. Kızım. Ne oldu anne? Gel, traktörü kaçırmayacağız. Öf, bizim yerimiz de neresi ya? Şşş, ayakta mı oturacağız? Ne yapacağız ya biz? Ay anne otursana. Tamam tamam. Oturalım o halde. Gel buraya oturalım. Tamam anneciğim. Ay, atımız da geldi. Atımız da izleyecek. Evet, ben de izleyeceğim. Unicorn'um sonuçta. Hop. Hı, uçmayı çok seviyorum. Neyse, ben de yanınıza oturmalıyım. Ay, tamam. Ay, anne beni unuttunuz. Bu da Polly Pocket. Aa, anne ben nereye oturacağım? Karşıya otur kızım. Tamam anne. İnşallah yanıma biri oturur. Siz yan yana oturuyorsunuz, ben de. İnşallah yanıma biri oturmaz. Ay oturur ya. Karıştırıyorum ben. Ay. Ay geldim. Biz göremiyoruz. Ya. Koltuğu biraz kenara çekebilir misiniz? Buranın çalışan benim. Tamamdır. Çekilebilir misiniz? Tamam, çekildik. Ben de gideyim. Çekilelim biz. Şu koltuk şu ortada dursun. Bu koltuk şurada dursa. Bu koltuk burada dursa. Şu koltuk şurada dursa. Bu da böyle şurada dursa. Bu burada dursun. Şu koltuk şurada dursun. Ya. Bu da tam orada. Tamam. Gelin herkes yerlerine. Tamam.
Kemerlerinizi takın. Her an bir şey olabilir. Çünkü bu çok tehlikeli değil. Şaka yaptım. Kemer yok ki burada. Nerede ki? <laughs> Espri yapmayı çok seviyorum da. Gideyim. Gittiler. Kelebeğim. Anne, niye gittin? Kızım çabuk gelsene sen de. Anne senin de amma kızın varmış. Evet evet. Oturayım ben şuraya. Anne. Ne oldu o ay kızım? Anne. Ben de oturacağım. Tamam otur. Anne oturamıyorum. Kayın o zaman o da otursun yanımıza. Anne. Ben de izleyeyim tamam. Şunları yerleştirmeyi unutmuşum arkadaşlar. Bir dakika. Bir de beni unuttunuz ya. Ay geç sen de şuraya. Bana yer bırakmamışlar. Neyse ben de kenara geçeyim. Babayım ne de olsa uzaklaşabilirim. Oturayım. Herkes yerlerine. Tratyo başlamak üzere. Darararan, darararan, dararan, darararan, darararan, da dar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  Bu seferki biraz komik olacak çünkü bu sefer minişlerimiz yok. Bu sefer şeylerimiz var söylüyorum. Bu sefer de Legolarımız var. Acaba Legolar nasıl yapacaklar? Legolar başlıyor. Ay dostum, neredesin? Uf, buradayım. Nerede olacakım ya? Allah'ım. Nerede? Ben sana yardımcı diyorum. Hadi bir sahil yapalım. Tamam o zaman gel birleşelim hadi. Hop ben buraya geleceğim. Hayır, senin şeyin vardı. Tamam bakalım. Ama benim şeyim yok ki. Kayboldu. Tamam o zaman geç buraya. Sahil, sahil. Ay. Ne oldu? Geçer misin? Sahil yapacağız. Tamam geçtim. Ne var? Tamam oldu. Ne yapacağız şimdi? Birilerinin gelmesini bekleyelim. Traktör seyircilerimiz izliyorum. Ben geldim. Kaç para borcum vardı buraya? Burayı değiştirelim mi? Fısıldıyorum da. Hayır, bence değiştirmeyelim. Ben gidiyorum. Gitmemiz lazım. Biz başka bir şekilde gitmemiz lazım. Tamamdır. Ay, ben de ne yapalım? Hiç bilmiyorum. Ben de bilmiyorum sayın seyirciler. Evet, ben de bilmiyorum. Ben de bilmiyorum. Hiç kimse bilmiyor. Öf! Ateş yakalım bari, kamp bohçası yapalım. Oh, düştüm. Kum saatim geldi. Geldim. Tamamdır. Ateş yakmalıyız şimdi. Aa, ateşlerimiz yandı. Yanmıyor. Hadi tavuklarımızı pişirelim. Hadi pişirelim o halde. Oh, pişiyor güzelce. Ne pişsin pişsin. Hadi yiyelim. Ben de koltuğum ya. Buraya oturabilir miyim? Hey, beni unuttunuz arkadaşlar. İsteyen gelsin. Bunu da dizelim şuraya. Oh, çekelim. Hadi.
İsteyen gelsin. Kamp yapmak isteyenler gelsin. Herkes burada. Biri kampçı mı dedi? Gidelim, gel arkadaşım. Geldim. Çatıyım ama nasıl yürüyorum acaba? Hey, ben de geldim. Bize şey kampçıymış. Evet kampçı bulduk. Gel hadi yemek yiyelim. Evet hadi bakalım. Biz de yiyebilir miyiz? Yiyebilirsiniz, oturun. Oo, tavuk var. Evet yiyebilirsiniz. Alın, herkes yesin. Tamam. Oo. Çok güzel. Seyircimiz az kaldıdır. Birazcık. Anne, benim tuvaletim geldi. Ne oldu? Ay, herkes yıkıldı. Anne, yıktınız bizi. Ben yıkmadım çocuklar. Of, kendimi düşüyorum niyeyse hep. Allah anneciğim, Allah. Neyse elektriktir. Devam edelim. Öf! Tekne tekne sıkıldım ya. Biraz köfte yiyeyim. Aa, borcumuz ne kadar? Benim de. Benim de. Borcum ne kadar? Borcum ne kadar? Hepinizden 100-200 TL istiyoruz. 100.000 TL hatta. Yemeseydik keşke. Biz o parayı nereden bulacağız? Vermelisiniz, yediniz ya. Tamam. Biriktiririm arkadaşlar. Alın, benimki 100. Benimki de. Benimki de. Tamam, herkes doğru verdi o halde. Ben de verdim. Yedim her şeyden. Hadi. Artık trakyomuz bitmiştir arkadaşlar. Trakyomuz bitti arkadaşlar. Trakyomuz bittiğine göre artık herkes yiyeceklerini çıkartıp yiyebilirler. Traktör toparlansın. Oh, gidelim. Ah, biz de gidelim. Biz de gidelim. Hop. Biz de gidelim. Ah! Ben de gideyim ya. Ben de gideyim ya. Ben buraya ne geziyorum hep? Ha. Traktörümüz bitmiştir sayın seyirciler. Herkes yemeklerini çıkartıp yiyebilirler.
O yemek almadık ki biz anne. Biz de almadık. Ben de almadım. Ben de almadım. Hiç kimimiz almadı ki. O zaman bizden size yemekler vermeliyiz. Yemek servisi neredesiniz? Ha. Geldim. Diğeri gibiyim ama biz penguenleriz. O yüzden böyleyiz. Hı hı. Tamam. Tamamdır. Ben size yemek getireyim. Yemek servisi olarak ne isterdiniz acaba? Şöyle tabak buraya getirdim servis şeylerini. Şimdi ben hemen ne isterdiniz acaba? Benim canım. İlk ben, ilk ben, ilk biz oturduk. İlk bizim aile. Evet, ben de varım o ailede. İlk arka aileden başlıyoruz ama yiyecekleri getirmem lazım. Şimdi getiremem. Diyorum. Ne isterdiniz? Ben kızım ama ben bir lahmacun alayım. Tamam. Lahmacun bakalım.